Evet dostum, selamlar. Bu videoyu izliyorsan bu seninle ilk karşılaşmamdır. Bugün sana bu videoda bir kanal tanıtımı yapacağım. Öyle dandik dundik de değil. Elimden gelenin en mükemmelini yapacağım. Ben kimim sorusuyla başlayalım. Ben Eldarin Prince nickname'im, ne yapacağım merak edeyim. 25 yaşındayım ve bütün gün YouTube ve yayınlara içerik oluşturuyorum. Ne tarz içeriklerim var diye soracak olursanız A'dan Z'ye tüm oyunları oynamaktayım. Genellikle yeni çıkan oyunlara ve izleyicilerin hangi oyun istediklerine, yorumlarına dayalı olarak ilerlemekteyim. Yayınlarda ise çok oyunculu oyunlar oynayıp CS, LoL vesaire gibi izleyicilerle oyun vesaire etkileşimde bulunmaktayız.
Abi hiç tınlamıyorsun ha. Gir gir.
Nereye oğlum, nereye gidiyorsun ya buraya manyak.
Gel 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 gel. Ya
Ozan adam gitti. Ozan adam gitti.
<laughs> Yanlış bir şey oldu orada.
Ozan adam gitti. Help help banana help banana help banana.
Yardım edeceğim, dur dur. Dur yardım ediyorum, dur.
Hadi bakayım.
Dur. Ettim ya.
Ay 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 ay. Uf, ne yaptım? Ne yapıyorum ben?
Adam var.
Ne yapıyorum?
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oğlum açtım açtım, hileyi açtım.
A'da düştü.
Vallahi bu ne ya?
Abi hareketi kes, hareketi kes, hareketi kes.
Hadi bakayım. Üf, ne yapıyorsun? Neredesin lan? Lan neredesin?
Yok ettiler.
Öldün mü?
Gelelim video ve yayın saatlerime. YouTube'a 3 günde bir öğlen tam 12'de video atmaktayım. Yayınlarım ise haftada 5 gün salı perşembe hariç öğlen 12'de başlamakta. YouTube'a ne zaman başladım, ne kadar ilerleme kaydettim diye soracak olursanız YouTube'a başlamamın üzerinden 1,5 yıl falan geçti. Bu 1,5 yılda ben 646 tane video içeriği oluşturdum. 646 videodan 640 adedi gameplay yani oynanış videosu. Ekstra olarak yayınlarda ortaya çıkardığımız komik ve eğlenceli anları derlediğimiz Funny Moments adı altında eğlenceli anlar diye paylaştığım bir ayrı bir kategori var. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Discord adresimize katılıp çekiliş, turnuva vesaire sohbetten yararlanabilirsiniz. Canlı yayınlara gelerek benimle etkileşimde bulunup izle kazanlardan yararlanabilirsiniz. Ve beraber oyunlara girebiliriz. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir, sorular sorabilirsiniz. Kısaca siz de benim oluşturmaya çalıştığım topluluğun veya ailenin bir parçası olabilirsiniz.